Ben Tokat'ın Yeşilyurt ilçesinden çiftçilerinden Hüseyin Aslan. Burası Doğanca Doğalacık yolu. Burada toplulaştırma yaptı devlet. Devlet su işleri araziyi toplulaştırma yaptı. Dere yataklarını bulmadan yollarını ki açtılar. Araziyi komple su basıyor. 30 yıldır biz bu suyla başımız dertte. Sahipsiz bir ilçede yaşıyoruz. Kimse bize sahip çıkmıyor. Artık canımız yandı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Abi şurayı çekebilirsin. Bizim ahırlarımıza, işimize gidip gelemiyoruz. Burada ekim ekemiyoruz. Arazi komple suyun altında. Kanal yapmadılar, yapacağız diyorlar. Sahip çıkmıyorlar. Her sene böyleyiz, artık canımız yandı. Ne yapıyorsa yapsınlar. Diyecek bir şey bulamıyorum ben.